Merhaba arkadaşlar. bugün size cidden hızlı hızlı bu YouTube'tan nasıl para kazanılır bunu öğretmeye ve hani anlatmaya çalışacağız. Ya bununla ilgili ben çok video izledim aslında. YouTube'da da vardı. İşte giriyorsun bir buçuk saat adam hani muhabbet anlatıyor, anlatıyor, da anlatıyor. Bir yere varamıyorsun yani veya çok uzatıyor, sıkılıyorsun. Hemen bunu size hızlı hızlı nasıl anlatılır aslında ben onu şey yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk işimiz yani YouTube'a Hemen açtığımız bir üyelikle giriş yapıyoruz. Şimdi YouTube'a girişimizi yaptık şimdi. Sol tarafta hemen göreceksiniz ki kanalım bölümü var. Kanalıma tıklıyoruz. Buradan hemen bir kanal adı, yani kanal oluşturmanızı isteyeceğim ben sizden. Çünkü buradan sonra başlıyor işlemler. İşte kanalıma tıkladıktan sonra burada ad soyad bölümü falan geliyor. Direkt onu geçmenizi istiyorum ve şurada buraya tıklayın var. Buraya tıklayın'a tıklayacaksınız ve kanal adı vereceksiniz. Mesela ben deneme amaçlı az önce de denemiştim. Güzel günler adlı bir kanal mesela oluşturayım. Burada kategori seçiyorsunuz. İşte istediğinizi seçebilirsiniz ne paylaşacaksanız. Mesela atıyorum sanat, eğlence veya spor kategorisini seçtim ben ve işte sayfalar şartlarını kabul ediyorum. Hemen buraya hızlı hızlı geçelim. Bittiye tıklıyorsunuz. Ve hemen gördüğünüz gibi hesabınıza bir kanal eklediniz geliyor. İşte bu sayfa büyüklensin hemen hızlı hızlı devam edeceğim. İşte şu anda mesela Güzel Günler adlı şeyim çıktı mesela oluşturduğum kanal. Bakın arkadaşlar hemen böyle bir sayfa şey geliyor kanalınızı oluşturduğunuz zaman işte Güzel Günler ana sayfa filan yeni kanalı gezin. İşte bunu direkt şey yapabilirsiniz. Bakın şimdi sağ üstte profilim ...bölümünden mesela tıklayacaksınız oraya. İşte her şey gözüküyor burada. Burada içerik oluşturucu stüdyosu var. Ona tıklayacaksınız. Şimdi burada bakın... ...kanal şeyi var solda. Kanala geldikten sonra... ...işte burada mesela... ...şeyler var. Etkinleştirmeniz gereken yerleri... ...zaten buradan sonra başlayacak. Mesela bizim için en önemli olan yer... ...şu para kazanma bölümünün... ...şu yeşil butonun... Hani uygun hale getirmek olacak. İşte burada başvuru muhabbetleri falan var. Onları hemen hızlı hızlı anlatacağım. Burada kanala tıkladıktan sonra altında hemen durum ve özelliklerde gelişmiş bölümü var. Oraya giriyorsunuz. Gelişmişten sonra burada bakın ülke bölümü var mesela. Buradan ülke seçmenizi istiyor. Biz mesela bunu ben ilk yapmaya başladığımda hani YouTube'dan para kazanmak için bunu Türkiye'ye şey yapmıştım ve hani orada başvuru formu falan var. Onu doldurdum. Türkiye olduğu için hemen mesela gelmedi. Bunu mesela Türkiye yapmayın. Mesela örneğin ben kendi kanalımda da Amerika Birleşik Devletleri'ni seçmiştim mesela. Siz de Amerika Birleşik Devletleri'ni seçmenizi öneririm. Sonra burada kaydediyorsunuz bunu. Şimdilik işte değişikleriniz kaydedildi. Şimdi buradan sonra yani durum ve özelliklere geliyorsunuz. Bakın durum ve özellikleri az önce burada işte burada etkinleştir falan şey yoktu para kazanma işte daha uzun videolar içinde bunu yapmanız gerekecek. Mesela para kazanma bölümündeki bu etkinleştire tıklayacaksınız. Ve burada bakın para kazanmada işte hemen hesabımı etkinleştir geldi ona tıklayın. Burada 3 tane bakın işte şartları okudum tatava muhabbetleri hemen geçiyorum. Burada kabul ediyorum'a tıklıyoruz. İşte anladım. İşte bakın şimdi videonuz olmadığı için burada şey gözükmedi ve buradan sonra ve arkadaşlar işte bundan sonra mesela kanala geliyorsunuz tekrar. İşte bakın burada işte para kazanma şeyi aktif oldu. Hemen bundan sonra işte şurada para kazanma bölümüne geleceksiniz ve işte para kazanma durumunda bakın burada ödemem nasıl yapılacak var. Bu ödemem nasıl yapılacağı tıkladıktan sonra işte burada işe başka bir şey giriyor. Bakın şimdi burada mesela AdSense hesabını ilişkilendirme. Şimdi YouTube'la açtığımız bu üyelikle girdiğimiz üyelikle bir yeni bir AdSense hesabı açıp YouTube'u oraya bağlamamız gerekecek. Çünkü mesela şimdi sonuçta kanal oluşturdunuz. Bundan sonra hani video ekleyip yani videonuz sadece izlenir. Yani bunun üstüne reklamdan mesela para kazanma durumunuz olmaz. Onun için de YouTube'la AdSense ilişkilendirmesi yapmanız gerekecek. Bakın buradan şimdi şu AdSense hesabını ilişkilendirme şeyine tıklıyorsunuz. İşte ödeme nasıl yapılacağının altındaki. Tıkladınız buna. Bakın işte para kazan bölümünde. Bakın şurada sonraki var. Sonrakine tıklıyorsunuz. İşte arkadaşlar bundan sonra mesela... Hani az önce YouTube'a girdiğiniz üyelikle bu AdSense hesabını yapmayın. Farklı bir hesaptan buraya giriş yapın. İşte bakın burada evet Google hesabı noturum açma adıma geç diyor. Geç diyorsunuz. Bakın işte burada çıkış yapın farklı bir üyelikle gidin bence. İşte ben mesela burada şu an boş olan bir hesabım var. Oradan giriş yapacağım. Evet bakın arkadaşlar. Şimdi burada işte yani asıl bölüme geldik diyebilirim. Yani olaylar bundan sonra başlayacak. YouTube'la Google AdSense'i ilişkilendireceğiz. Yani içerik i̇çerik dilini İngilizce bırakmanızı öneririm. Yani Bence öyle yapın. Ben öyle yapmıştım. İşte problem çıkmadı. Çıkmaz da. Hemen devam ediyorsunuz. diyorsunuz. İşte buradan sonra işte bakın. Üçüncü adım. AdSense başvurunuzu gönderin. Hani burada bir forum var. Bu forumu dolduracağız. Bundan sonra işlemize devam edeceğiz. Hemen bunu hızlı hızlı dolduruyorum. Hemen geldi zaten. İşte bakın burada alacaklının adı. İşte bunları dolduracaksınız arkadaşlar. Atıyorum mesela. Mehmet Can Adrex Akak Sallıyorum yani bunlar arkadaşlar şimdi seriyeden Yani buraya da işte merkez İzmir Atıyorum yani bunları tamamen İşte burada 30 35 bin yüzdür büyük ihtimal onların İşte telefon 0554 Şöyle sallıyorum bunu işte bakın burada da bir hemen bakayım. Unutmak istemiyorum bir şeyi. Tamam bundan sonra başvurumu göndere tıklıyorsunuz. Hayda bak şimdi. 4 4 4 4 4 İşte şimdi tekrar tıkladık. Şimdi bizi yönlendirecek YouTube'a. <laughs> devam etsin. İşte buradan sonra devam ediyorum. İşte burada biz az önce işte o hani şey yaptık ya AdSense'e girmek için farklı bir üyelikle girdik. O üyelikle şu an bizi buraya yönlendirdiği için tekrar hani YouTube'u açtığınız üyelikle girmenizi isteyeceğim sizden. Burada çıkışımı yapıyorum bu çünkü bunu AdSense'de oldu. Az önce ilk başta YouTube'a neyle paylaşım yapacaksınız o adreste girmenizi isteyeceğim. Ben mesela Trakya Autor'la girmiştim. Tekrar şimdi onunla giriyorum. Şimdi tekrar bu profilden Arkadaşlar Şimdi buradan az önce oluşturduğum kanal adıma tıkladım İçerik oluşturucu stüdyosuna tıklıyorum. İşte bunu anladım diye geçebilirsiniz. Kanala geliyorum tekrar. Yaptıktan sonra az önce Google AdSense işte ilişkilendirme yaptığınız üyeliğinize yani Neyse artık. Ya yani 12 saat içinde size tekrar dönüyorlar. Mesela ben yaptığımda yaklaşık 2-3 saat sonra dönülmüştü mesela bana. O hesaba girdikten sonra hani hesabınıza bir etkinleştirme kutu gelecek. Ondan sonra mesela ben bunu kendi şeyimden size göstermek istiyorum aslında nasıl bir ekran olacak. Mesela hemen Google AdSense hesabıma kendim gireyim mesela. Mesela bunu az önce yapmıştım. Mesela sizi şöyle bir ekran bekleyecek arkadaşlar. Hani para durumunuzu nasıl takip edeceksiniz, işte nasıl yapacaksınız durumlarını. Bakın mesela hani her şey hallettikten sonra o ee, size döndüklerinden sonra AdSense ile ilişkilendirdiğiniz YouTube'u size şöyle bir hani giriş yaptığınızda mesela her şeyi takip etmek için işte ne bileyim tahmini kazançlar işte şunların hepsini buradan takip edebileceksiniz. Bakın reklamların bölümü var. Şu an tabi bu üyeliği kullanmadığım için sadece size gösterim amaçlı yaptım. İşte bakın burada performans raporları. Her şey yani buradan takip edebileceksiniz arkadaşlar. Yani olay bu kadar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aslında bunu ben bu soruyu yerde görüyorum. Az, az daha ben de unutuyordum. İşte bu para kazanma olayını. Bakın ayarlar. Ödemeler bölümü var bakın burada. saniye. Ödeme ayarlarına geliyorsunuz mesela buradan göstereyim size her şeyi yaptıktan sonra. Bakın mesela burada diyor ki ödeme planı aylık 200 TL. Ödeme şekli hiçbiri seçilmedi. Bakın ödeme şeklinde burada seçilmemesinin nedeni burada ödeme şeklini hesap bakiyeniz 20 TL eşiğine ulaştıktan sonra seçebilirsiniz diyor. Yani siz bu parayı YouTube'dan alacağınız zaman işte bu paranızın hani önce limitini bir şey yapacaksınız 20 TL'ye ulaşacaksınız. Ondan sonra işte size o, nasıl ödeme almak istiyorsanız o şekle göre belirleyeceksiniz ve bakın burada da resmen gösteriyor aylık 200 TL ve hani fazlasını buradan çok rahat bir şekilde bundan sonra alabileceksiniz. Yani umarım arkadaşlar yardımcı olabilmişimdir. Hani olay böyle mesela bunu ben hiçbir yerde görmedim bu ekranı bile gösterdiklerini ama olay bundan ibaret en azından görmenizi istedim bu ekranı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah para kazanabilirsiniz.